Futbol yöneticiler, başkanlar tarafından pozisyon almayla oynanan bir oyun değil. Bunlar eskide kalmış şeyler. Türkiye'de de aynı şekilde. Bizde yöneticiler değişiyor, değişti. Fakat bu zihniyetlerin değişmesi lazım. Biz de ne diyoruz ilk gününden beri? Bu maçta Beşiktaş takımı kadro hatası yapabilir, oyuncu yanlış oynayabilir. Bunlar futbolun içerisinde olan şeyler ve bunu futbol adamları, insanlar, sizin gibi değerli insanlar çıkarlar, konuşurlar, tenkit ederler, şey yaparlar. Bunun sorumluluğunu kim alır? Futboldaki en başta sorumlu başkan olabilir, teknik direktör olabilir, oyuncunun kendisi olabilir. Bunlar hepsi var. Ama bu oyunu yönlendirme dünyada var mı? Yok böyle bir şey. Bizde ne var? Bizde nereden geliyor bu? Bizde eski alışkanlıklar var. Kamuoyunu yönlendirme, işte baskı altına alma, işte fakat buna uyanlar var. Yani bırakın şeyi, yani bir hakem, bu tecrübedeki bir hakem eyyamcılık yaparak ilk dakikadan sahaya çıktığında ben onu okuyorum. Eminim benim tecrübemdekileri de okuyordur. Bugün Galatasaray Beşiktaş'ta ilk defa maç yaptık. Geçen sene de maç yaptık, yenildik. Ondan önceki sene yaptık, yendik. Bunlar futbolun içerisinde olan şey. Birisi öyle olur, birisi böyle olur. Ama sonucunda hakem sahaya hata yapsa bile, performansa düşük olsa bile hata yapmak değil, kafasında bir fikirle çıkmaz.
Nasıl düzelecek bu işler Ertem?
Bugün Bülent Yıldırım o sahaya aklında bir fikirle çıkmış. Bu Galatasaray'ın galibiyetini ölçsün diye mi söylüyorum? Hayır, onun için söylemiyorum. Beşiktaş'ı bugün her hareketinde Caner'e sarı kart verdi. Allah'ın severseniz ya. Yani futbol değil, bütün hakem hocalarına şey yapın. Ona sarı kart vermek için yani bir insanın Lense verilen sarı kart, Vida'ya verilen sarı kart. Hepsi ön yargı. Maçı daha başlarken öyle başlıyor. Maç 2-0 olduktan sonra çevirip Beşiktaş'ın lehine hareketler.
Aynen. Aynen.
Onları da herkes görüyor.
Aynen.
Yani yemezler yani.
Yemezler. Yemezler. Yok.
Yani maç, Fenerbahçe Beşiktaş maçı. Aynı hakem. İlk yarı 3-0 bitti. İkinci yarı oradan bir başka bir stratejiye dönmeler. Yemezler yani. Ben de görüyorum, herkes de görüyor.
Aynen. Ne olacak peki? Nasıl düzelecek bunlar? Başkanım nasıl düzelecek bu işler? Bu hakemlerden nasıl kurtulacağız?
Bu işin düzülüşü şöyle. Bu tarzda olan hakemler bu işte bırakacaklar. Bu işi bırakacaklar.
Aynen öyle.
Sevgili Ben Gökmen Özdenak'a özür dileyerek hakemlerle ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Gidecekler. Futbol yorumculuğu mu yapacaklar? Ne yapacaklar? Onların yaptığı yorumu kimse dinler mi bilmiyorum. Bu işi bırakacaklar. Çünkü böyle hakemleri siz örnek yaparsanız alttan gelenler de buna benzeyecekler. Yani suyu misal emsal olmaz. Siz eğer kötüyü örnek yaparsanız alttan gelen de bunları izleyecek. Hiçbir şekilde düzülme şansı yok. Bir defa çizgi çizecek. Bunlar mesleklerine dönsünler, gitsinler, ne yapıyorlarsa yapsınlar. Bunlar hakem hakem olmaz.
Başkanım, Bülent Yıldırım'ın düdük asmasıyla ilgili olarak ya da şöyle sorayım, düdük astıracak mısınız? Sinan abi demin böyle bir seslenişte bulundu.
Benim öyle bir yetkim, öyle bir kamuoyunda işte bunu düdük astırsa Beşiktaş maçı kaybetti. Beşiktaş'ın maçı kaybetmesi, Bülent Yıldırım düdüğü assan olur. Onlar popülerizm, Bülent Yıldırım düdüğü assın. Biz taraftarımıza şirin gözükelim filan. Ben o şeyin içerisinde değilim. O ne diyeyim, Bizans oyunları içerisinde değilim. Onlar benim yapacağım işler değil. Benim söylediğim şey şu. Bu futbolun marka değeri hepimizin sorumluluğu olan bir şey. Bu hakemlerle, bu hakemlerin gençleri var, güzelleri var, iyileri geliyor alttan. 3. ligden hakem getirin, bundan daha iyi olur ya. Yani bu o onu yapmış, bu bunu yapmış bir şeyi bir yere refere etmek için de söylemiyorum.
Evet.
Ama yazıktır, günahtır ya.
Sayın Başkanım, son haftalarda canı yanan MHK'ye gidiyor. Sizin böyle bir durumunuz olacak mı? Böyle bir inisiyatifte bulunacak mısınız, kullanacak mısınız? Gidecek misiniz MHK'ye?
Yani benim demin de söyledim. Benim bu gördüğümü, benim gördüğümü bu Sabri Çelik görür. Mustafa Çulcu görür. Muhittin Boşat görür. Benim gördüğümden çok daha iyisini görürler. Ben hakemlik falan yapmadım. Ben bu tecrübede değilim. Onların yarısının yarı tecrübesindeyim. Ama ben görüyorsam onlar 100.000 defa görüyordur. Ben şimdi şeye gitsem, MHK'ye gitsem. Bunlar hep şekilsel şeyler. İşte başkan MHK'ye gitti. Başkan şunu yaptı. Bunlar taraftara oynama işleri. Benim taraftara oynamayla değil. Bizim canımın yandığı konu şu. Bu zekalarla bu ben Fikret Ormanlar gidecek, işte daha evvel işte senelerce yöneticilik yapmış, başkanlık yapmış insanlar gidiyor. Fakat bu düzen devam ediyor. Bu düzenin değişmesi lazım. Bu düzenin değişebilmesi için temizlik yapılması lazım. İyileri öne çıkartmak lazım. Düzgünleri öne çıkartmak lazım. İlk günden beri söylüyorum. Hakemden medet uman namerttir. Ben bugün maça da çıkarken hakemden bir şey beklemedim. Hakemden beklediğim tek şey düzgün maç yönetsin. Bugünkü maçta mesela bakıyorum işte VAR sistemi.
Aynen.
VAR sisteminde gidecek bir pozisyon bırakmadı ki hakem. Yani her mevzuda
Evet.
Ön yargılı maçtan evvel ne şiş yansın ne kebap yansın, bu sistemden işi yönetmeye çalıştı. Yazık.
Aynen.
Ben şimdi MHK'ye gitsem ne olacak? Beşiktaş'ın puanı mı geri gelecek?
Doğru.
Sayın Başkanım hafta içerisinde Sayın...
Peki şunu söyleyeyim size. Hafta başından itibaren biz hakem şöyle, hakemi böyle, hakemi, yani bunu destekleyecek şekilde hareket edersek o zaman önümüzdeki hafta Beşiktaş'ın Alanyaspor'la maçı var. Değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Alanyaspor'un başkanı var. Hasan abimiz bizim çok sevdiğimiz dostumuz.
Sayın Hasan Çavuşoğlu, evet.
O çıksın bir açıklama yapsın. Biz bir çıkalım açıklama yapalım. Onların hocası Sergen Hoca bir açıklamaya. Şenol Hoca, bunlar böyle mi yürüyecek futbol? Dünyada böyle mi yürüyor bu futbol?
Burada böyle, Türkiye'de böyle yürüyor. Bilmiyor musunuz Sayın Başkanım? Türkiye'de 30...
Ya böyle yürümüyor dünya. Bakın şunu söylüyorum.
Dünyada değil. Başkanım, dünyada demiyorum. Türkiye'de benim yaşım müsait.
Yıllardır böyle.
Herhalde belki sizden yaşça büyüğüm de.
Büyük.
Ben futbol oynadığımdan beri 40 yıldır bu işler Türkiye'de böyle yürüyor.
Hangi bir biten maç?
Kim çok bağırıyorsa o kazanıyor.
Ben
Kim çok ağlıyorsa o kazanıyor. Türkiye'de bu işler böyle yürüyor. Ve ben 5 senedir bu stüdyolarda bu tip maçlardan sonra hakem konuşacağız diyorum. Ve hakem konuşuyoruz. Biz seneye yine hakem konuşacağız. Onun için ben bu tip maçlarda, şampiyonluğu direkt etkileyecek maçlarda sizin hiçbir çabanızı da görmüyorum. Büyük takım, özellikle siz derken büyük takım başkanlarının. Ben olsam bir İngiliz, İspanyol hakem isterim. Hiç olmazsa adamın kötü niyetli olmadığından emin olursunuz. Hata yapar ama dersiniz ki kafasında cinlik yok. El alemin İngiliz'i. Ne düşünür Beşiktaş'ı, ne düşünür Galatasaray'ı. Bülent Yıldırım geçen sene Galatasaray Fener derbisi Saraçoğlu'nda Fenerbahçe'nin 3 tane penaltısını vermemiş bir hakem. Yani bunların olacağı dünden belli, aşikar. Şimdi yani üzülmenizin bir anlamı yok. Sürpriz değil bana göre.
Değişmiyor ki zaten. Ne üzülüyorsun? Değişmiyor.
Onu söylüyorum başkanım.
Sayın Başkan, Fenerbahçe Galatasaray maçında aynısını hakem Galatasaray için yaptı. 3 tane kırmızı kart olması lazım.
O zaman da konuştuk Gökmen abi.
Ne?
O zaman da söyledik.
Yani şimdi şöyle bir şey var.
çok özür
Benim
Hayır, o zaman da söyledik.
diliyorum.
merak ettiğim Sayın Başkanım, özür diliyorum.
Çok özür diliyorum.
Benim merak ettiğim şu.
Çok özür diliyorum. Ben çok özür diliyorum.
Bu hakemlerin geneli Avrupa'da maç idare ediyorlar.
Bir Sayın Başkan bir şey söylüyor. Gökmen abi.
Pardon.
Gökmen abi, Sayın Başkan bir şey söylüyor. Buyurun başkanım.
Pardon, buyurun başkan.
Çok özür diliyorum. Sizin aranızdaki bu konuşmaları ben telefonu kapattıktan sonra yapabilirsiniz.
Tabii tabii.
Yani Fenerbahçe o maç.
Tamam, özür diliyorum. Tamam başkanım.
Tamam.
Pardon.
Ben bunun bir parçası olmam doğru olmaz.
Tamam.
Okey, tamam.
Tabii tabii.
Son
Sayın
Tamam, özür dilerim.
Benim
Başkanım.
sözlerini alalım biz de.
söylediğimin, bakın yine altını çizerek söylüyorum. Fenerbahçe bu Türk sporuna lazım, Beşiktaş lazım, Galatasaray lazım, Trabzon lazım, Başakşehir lazım. Ve bu futbolu taraftarlarda soğutmadan bunları daha fazla futbola sevdirmemiz lazım. Bizim birinci görevimiz o. Yani üç kişinin izlediği bir ligin bir manası yok. Dünyada da yok, Türkiye'de de yok. Fakat siz ve biz hep beraber Türk futboluna hizmet etmemiz lazım. Birinci görevimiz o.
Bunun bir parçası da hakemler. Ben demiyorum ki, demin söyledim. Hakem de bir oyuncu. Futbolcunun performansı maçta kötü oluyor. Kim? Ahmetoğlu Hasan kötü oluyor. Bir şey oluyor mu? Hakem de bir oyuncu. Performansı kötü olabilir. Ama art niyetli olamaz. Ama kötü niyetli olamaz. Futbolcu nasıl ki maça başlarken karşı taraf için uğraşmaz, hakem de uğraşamaz. Yani bunu değiştirmemiz lazım. Yoksa her sene o zaman ben de çıkayım, bağırayım, çağırayım. İşte öbürü de çıksın, bağırsın, çağırsın. Sonrasında kavgalar, gürültüler filan, taraftar kaçıyor bu işten. Düzgün insanlar futboldan soğuyorlar. Öyle değil. Futbol güzel bir oyun. Sevdirmemiz lazım. Hakem de bunun en önemli aktörlerinden birisi. Saygı duyulacak bir insan olması lazım. Etrafta itibar gören bir insan en azından olması lazım. Ama siz bunu çıkartıp da hakemin üzerinde eyyamla maçı nasıl bitireceğime çevirdiğiniz takdirde futbol kötüleşiyor. Futbol kötüleştiği zaman seyirci sayısı artmıyor. Dünya farklı bir yöne gidiyor. Herkesin seyrettiği bir lig haline geliyor. Süper Lig herkesin izlediği, keyif aldığı bir lig olsun. Burada bu hakem kim ise Bülent Yıldırım çıksın maçını yanlış şey yapabilir. Top taça çıktı, ayağına gördüm diyebilir. Bu bir şey olabilir ama top şeye gidiyor, gole doğru giderken maçı durdurması, bunun anlatılacak tarafı yok.
Sayın Başkanım, hafta içerisinde Sayın Mustafa Cengiz, Beşiktaş Teknik Direktörü, Teknik Direktörünüz Şenol Güneş'in Türkiye Futbol Federasyonu'na gitmesini eleştirdi. Yeri ve zamanı değil diye. Bu konuda söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ben demin de söyledim. Pozisyon alma, işte kamuoyunu yönlendirme, Şenol Güneş Futbol Federasyonu'na gitmiş. Fatih Terim de eskiden Beşiktaş hem Galatasaray Teknik Direktörü hem de milli takım teknik direktörlüğü yaptı. Birisine gidip gitmesiyle aramasının arasında ne fark var?
Gitti çok iyi oldu ama.
Ama bunun
Gitti iyi oldu.
arkasında bir şey aramak kamu yönlendirmeye gider.
Aynen.
Benim söylediğimin özü zaten yayıncı kuruluşun gecesinde de aynısını söyledim. Dedim ki bu derbi maçında taktikler, oyuncular, bunlar konuşulur. Teknik direktör nasıl bir taktikle çıkacak? İşte mesela Beşiktaş bu akşam tartışılacak mevzulardan bir tanesi. İşte Beşiktaş bu kadroyla mı çıkacaktı? Sol açıkta oynama oynayacaktı? Orta sahada böyle mi oynayacaktı? Bunlar konuşulacak konulardır. Bunun dışında konuşulan konuları egemen hale getirirseniz hep onlar konuşulur.
Evet. Evet, Sayın Başkanım, var mı eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz? Şu anda Beşiktaş camiası, bu arada Beşiktaş Twitter sayfası sürekli olarak sözlerinizi yazıyor. Sosyal medyadan çok sorular geliyor. Beşiktaşlardan teşekkür ediyorlar konuştuğunuz için de. Biz de ayrıca teşekkür ediyoruz. Sizin eklemek istediğiniz var mı Sayın Başkanım? Şunu soracağım. Beşiktaş için şampiyonluk bitti mi, devam ediyor mu?
Yok niye bitsin? Bu uzun, bizim bundan 6 hafta evvel, 7 hafta evvel buralara geleceğimizi kime sorsanız kimse tahmin etmezdi. Önümüzdeki 3 haftada nereye geleceğini, futbol nereye geleceğini kimse tahmin etmez.
Aynen.
Tabii ki böyle hakemler olmadığı takdirde.
Bravo.
Yani kimse neyin ne olacağını bilemez.
Aynen öyle.
Futbol öyle güzel bir şey ki bunun için milyonlar, milyarlar bu oyunu izliyor.
Aynen.
Herkes yorum yapabiliyor. Herkes kendine orada bir yer bulabiliyor. Her şey olabilir. Ama Beşiktaş netice itibariyle mücadelesini veriyor. Beşiktaş'ın bu sezonda, geçen sezonda en büyük dezavantajı ilk yarıdır. Biz ilk yarıda olmayacak puanlar kaybederek geçen sezonda, bu sezonda buralara kadar geldik. Daha lig az bir süre kaldı ama her şey olur. Sürprizlere açık bir oyun. Biz sonuna kadar mücadele edeceğiz. Ama yine söylüyorum, Galatasaray'la bugün maç yaptık. Galatasaray kazandı. Tebrik ediyorum onları. Onları hakem öyledir deyip de bir yere de refere etmek istemiyorum. Biz doğrusunu konuşarak bir aynı zamanda bu yapmış olduğumuz hizmetlerle beraber hem camiamıza hem de spora ben ve bütün kulüp başkanları hizmet etmek durumunda. Onun için bunları söylüyorum. Fakat çok üzüntülüyüm açıkçası.
Sayın Başkanım, sezon sonu Şenol Hoca ayrılıyor ama hem Şenol Güneş milli takım teknik direktörü hem Beşiktaş teknik direktörü olarak devam edebilir mi? Böyle bir tasarrufunuz var mı? Bu soru geliyor sürekli olarak. Şenol Hoca ile devam edebilir misiniz? Yoksa bir de Lucescu, ağırlıklı olarak Lucescu soruluyor. Bunu da sormazsam ben rahat edemem. Ne diyeceksiniz bu konuda?
Bizim önümüzdeki hafta genel kurulumuz var. Genel kuruldan başkan, iki tane başkan adayı var. Kimin çıkıp çıkmayacağını genel kurul karar verecek. Çıkacağız. O güne kadar işte Şenol Güneş'le devam edeceğiz. O hoca gelecek. Bunları konuşmak doğru bir şey değil. Biz seçimi kazanmış birisi değiliz. Seçim var. Seçimin sonucunda biz eğer kazanırsak ondan sonrasında kendi yorumlarımızı yeni bir yönetim olarak ifade ederiz. Ama şu anda doğru bir şey değil bunları konuşmak. Zaten Beşiktaş böyle üzüntülü bir gününde yeni bir hocayı falan konuşacağı bir ortamda değil açıkçası.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Eklemek istediğiniz Beşiktaş taraftarına bir mesajınız var mı son olarak?
Üzgünüm. Onlar da eminim üzgünler. Herkes bir suçlu arıyor. Ama bu Beşiktaş bizim Beşiktaş'ımız. Herkesten daha fazla benim üzgün olduğumu bilmelerini isterim. O kadar.
Evet.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Çok sağ olun.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Programımızı da şereflendirdiniz. Çok çok teşekkürler. Beşiktaş Kulüp Başkanı ve aynı zamanda Kulüpler Birliği Başkanı Sayın Fikret Orman'a çok teşekkür ediyorum.
Fazla kibarız ya.
Bir dakikalık
Fazla efendiyiz ya. Başkan da fazla efendi ya.
Biz mi? Biz mi efendiyiz?
He? Fazla efendi hocam.
Tamam. Ya tezgahı göremediniz mi? Makro tezgahı görmediniz mi arkadaşlar?
Başkan hocam hazırladınız mı kaseti?
He?
Derin futboldaki şeyi. 5 gün önce hakemi verdi. Hazır mı? Devam et. İşte pazartesi günü Derin Futbol programı, yani açıklanmadan 5 gün önce söyledim. Dün akşam da Cüneyt'in VAR hakemi olacağını söyledim.
Güveniyorum demişsin ama.
Biraz daha görüyorum dedim.
Ben Bülent Yıldırım'a güveniyorum diyorsun.
Görüyorum.
Güveniyorum demişsin.
Güveniyorum. Evet hocam. Var hocam.
Güveniyorum.
Şimdi bak Sinan.
Hocam var.
Sinan bir şey söyleyeyim mi sana?
Hocam ben de eyyam yapayım bari yani hakeme.
Maalesef ve maalesef
Var, güveniyorum. Var.
Aa!
büyük büyük sermaye
Güveniyorum dedi bak.
Güveniyorum.
Fikret Orman dahil,
Güvendiğim Bülent Yıldırım'ı
Ama güvendim.
Şenol Güneş dahil, Sinan Engin dahil, Ahmet Çakar dahil hepimizi kullandılar.
gördün mü?
Şimdi maymunun gözü açıldı.
Sizi.
Şimdi size bir bazı şeyler söyleyeceğim. Normal zekası olan bir adam bu makro operasyonu çözsün. Şimdi bakın. 14 Nisan gecesi Galatasaray Fenerbahçe ile 1-1 berabere kalıyor.
kalıyor 50 saniye hocam.
Türkiye'nin en akıllı, ağzından çıkan lafı en iyi tartan siyasetle, kapitalle, halkla ilişkileri mükemmel olan Abdurrahim Albayrak ne diyor biliyor musunuz?
Ne diyor hocam?
Sen 50 saniye sonra.
50 saniye sonra. 50 saniye sonra, tam 50 saniye sonra beraberiz. Ahmet Hoca'ya vereceğim sözü ama Florya'dan canlı görüntüler var. Bir de sadece Beyaz TV, Beyaz Futbol kameralarına yansıyan Sercan Dikmen'in özel bir haberi var. Mixon'da Gökhan Gönül formalar imzalanırken hani biliyorsunuz Mixon'da Galatasaraylı ya da Beşiktaşlı formalar imzalanıyor. Galatasaraylılara verilecek, Beşiktaşlılara verilecek. Gökhan Gönül oradan geçerken bir ifade kullanıyor. Onu ekrana getireceğim. Çok önemli. Son derece önemli. Bülent Yıldırım'la ilgili. Florya'dan canlı görüntü ekrana gelecek ama Ahmet Hoca demişti ki Fenerbahçe Galatasaray maçından sonra,
Bak 14 Nisan gecesi Abdurrahim Albayrak çok tehlikeli bir laf ediyor.
bu arada Florya'dan canlı görüntüler.
Bayram değil, seyran değil, diyor ki bir takım şampiyon yapılmak isteniyor. Bu takım pek tabii ki Başakşehir.
Evet.
Bunun üzerine Başakşehir savcılığa suç duyurusu bulunuyor. Var kayıtları, var kayıtları, şudur budur.
Evet.
Ve bugünden itibaren Başakşehir bir tek galibiyet almıyor.
Çok tuhaf. Hafta içi Bein Sport'ta yılın karmasına bir tane Galatasaraylı oyuncu alınmıyor. Ve Galatasaray taraftarıyla yayıncı kuruluş arasında problem başlıyor. Hatta bugün Fatih Terim maç öncesi biz ödülümüzü almak yolundayız filan diyerekten de yayıncı kuruluşa laf geçiriyor. Aynı dakikalarda operasyon hakemi Bülent Yıldırım maça atanıyor. Ve bugün maçtan sonra Şenol Güneş gibi daha önceki bütün maçlarda inanılmaz hakeme sallayan bir hocanın son derece yumuşak, mutedil, ılıman olduğunu görüyoruz.
Neden?
Nedeni şu.
Çünkü rakip Fenerbahçe değil.
Hayır.
Şenol Güneş'in bütün derdi Fenerbahçe.
Hayır, bu kadar basit düşünme. Bülent Yıldırım operasyon hakemini anlatacağım.
Ne basiti hocam. Ne basiti.
Müsaade ederseniz anlatacağım.
Doğrusu bu. Buyurun.
Geçen pazartesi gecesi bir gizli güç maçın hakemi Bülent Yıldırım diye Beşiktaşlı Sinan Engin'e sinyali veriyor. Bana vermiyor kimse. Sinan Engin'e veren kişi Sinan Engin'in bunun canlı yayında söyleyeceğini biliyor. Bunu Beşiktaşlı Sinan Engin söylerse ve Bülent Yıldırım'a güveniyorum derse yine toz kalkmaz. Şimdi Türkiye'ye soruyorum. 500 milyon dolar paranın döndüğü yayıncı kuruluş olayında Başakşehir şampiyon olsa ve Şampiyonlar Ligi'nde olsa ne kadar dekordur satardın?
Aynen.
Galatasaray veya Beşiktaş olursa ne kadar satarsın? Çok büyük bir kumpasın içindeyiz. Aklıma 1000 tane pislik geliyor. Acaba Başakşehir maçları kasten mi kazanmıyor? İhtimal vermiyorum ama sesli düşünüyorum. Acaba Bülent Yıldırım'ın bu gece yapacağı bu rezilliklerin önünü pazartesi gecesi o gizli gücün Beşiktaş'ın efsane adamı Sinan Engin'e hakem Bülent Yıldırım sinyalini sızdırıp da Sinan Engin'in ağzından Bülent Yıldırım az önce izledik. Güveniyorum lafını bir operasyon aracı olarak mı kullandı?
Ters tepti.
Maalesef Fikret Orman iyi niyetli söylüyor. Acaba o da mı kullanılıyor? Başakşehir Kulübü Abdel ne olduysa oldu. Abdurrahim Albayrak'ın ifadesinden sonra her şey, her şey.
Bugün de konuşmuş.
Bak abi bugün mal batıya kaymış zaten.
Şahane diyor. Maçı çok iyi yönetti.
Atalan Üsküdar'ı geçmiş.
Çok güzel. Var mı Abdurrahim Albayrak konuşması?
Bakın Abdurrahim Albayrak'ın konuştuğu gece yanlış hatırlamıyorsam 8 puan gerideydi.
Var. Her şey var. Dinleyelim Ertem Bey.
Öndeydi Başakşehir, Galatasaray gerideydi. Bayram değil, seyran değil, çok tehlikeli bir konuşma. Başakşehir takımı şampiyon yapılmak isteniyor lafının ucunu Sayın Cumhurbaşkanı'na kadar gideceğini bilmeyecek kadar aptal bir adam değildir Abdurrahim Albayrak. Bunun siyasete zarar vereceğini analiz etmeyecek kadar aptal bir adam değildir Abdurrahim Albayrak.
Yalnız.
Hocam.
Yalnız.
Ama ne olduysa o geceden sonra Başakşehir her maçında puan kaybetti. 8 puanlık fark. Bugün başa baş geldi, Galatasaray lider oldu.
Çok makro bir tezgahla, siyaseti katmıyorum ha, başka şeyler söylüyorum.
Hocam.
Peki hakem yanlışı var mı ya? Bir dakikadır ya.
Bırak dur be abi, dur azıcık büyük düşün.
Sen de komple teorileri salla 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 ayyuka çıkardın ya.
Sallamıyor, çok doğru konuşuyor.
Ya ne doğru
Abi,
Yo
konuşuyor ya Sinan.
lütfen beni anlayabilmek, beni anlayabilmen bildiğin kadar.
yo doğru. Doğru.
Bir anlayamıyorsan bırak ben konuşayım, sonra sen hakem de futbolcular da filan.
Hocam doğru konuşuyorsun. Hocam aynı şeyi hocam doğru konuşuyorsun.
Bakın tekrar söylüyorum.
Hocam.
Bu maça Bülent Yıldırım'ın atanması Perşembe günü. Lakin bir güç bayram değil, seyran değil.
Hocam. Biraz daha bir adım daha öteye gidiyorum.
Sinan Engin'e niye pazartesi akşamı sızdırdı bunu?
Aslında bu maçın hakemi Cüneyt'ti. Bu maçın hakemi Cüneyt'ti.
Hayır. O da olamıyor.
Sonra Bülent oldu.
Bak niye olamıyor?
Sonra Bülent oldu.
Bak Sinan'ım bak ben kimsenin hakkını yemem.
Bakın sonra Bülent, hocam Cüneyt düşünüldü.
Bu maçın hakeminin Cüneyt olması UEFA reglamanına göre yasak. Niye?
Ondan işte. Ondan hocam.
Niye?
Düşünen oydu. UEFA ondan dolayı değiştirildi.
Tam. UEFA salı gecesi Liverpool maçını verdiği için reglaman gereği pazar gecesi sahada maç yönetemezsin.
Aynen. Aynen.
Niye?
Evet hocam.
Yorgunluk, sakatlık, stres.
İşte ondan hocam anlatacaktım.
Var hakemi yap. Burada hakkını yemeyelim. Ha? Ha.
Anlatacaktım şunun için. Bu UEFA maçından dolayı. Yalnız dediğim gibi lig her zaman olduğu gibi dizayn ediliyor. Türk halkı en güzel safiyane maçları seyrediyor. Bugün Galatasaray taraftarını kutluyorum. 50 küsür bin stada gitmiş. Harika bir görüntü. Takımını destekliyor. Helal olsun. Ama adil değil arkadaşlar. Bakın hakemler futbolu dizayn ediyor.
Beyler beyler beyler. Bak Sinan, Sinan. Sinan, Sinan.
Hakemler futbolu dizayn ediyor.
Galatasaray'ın oynadığı futbola da ihanet etmen ayıp ya.
Abi diyen söyledik ya.
Hakem, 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 hakem.
Ona kimse bir şey demedi Gökmen
Olabilir.
Nereye kadar
abi.
Gökmen
Mesela ben
hakem ya?
abi ya doğru ya.
bir dakika Gökmen abi.
Nereye kadar hakem ya? Her
Mesela ben
Gökmen abi doğru.
şey hakem, her şey hakem.
Sayın Şenol Güneş'e
O pozisyon olmasa yok ayağını değmiş
Hocam
Ya
de.
Gökmen abi de konuşsun.
Gökmen abi söylüyoruz.
Ya buradan 50 metre taca çıkıyor. Ne olursa Fener Galatasaray Fener maçında aynı şekilde şeyin oldu.
ona lafım yok.
Gökmen abi söyledik.
Nedir? Belhanda'nın oldu.
Galatasaray'ın 2 ay önce ben Galatasaray'ın şampiyon olacağını 8 puan gerideyken Galatasaray şampiyon olacak ben burada
Sinan bugün bak
Ama Gökmen
dedim.
yalnız hakem değil bak.
abi bugün hakkıyla kazandı diyor. Doğru.
Bugün almışsınız eline şey her şey hakem hakem hakem.
Ben diyorum ki Galatasaray, Gökmen abi Galatasaray'ı, Gökmen abi Galatasaray'ı bakın biz bir şey söyleyeceğim.
Bülent Yıldırım Galatasaray'ın oynadığı futbola da ihanet etmeyin ayıp ya. Ayıp yani. Dur bir dakika. Hep hakem hakem değil.
Ben dün akşam müsaade et. Dün akşam burada Ertem'le programda dedim ki Galatasaray'ın daha iyi kadrosu var. Futbolcu toplu daha iyi dedim. Galatasaray'ın daha şanslı. Bunları Galatasaray'ı biz bir şey söylemiyoruz. Bak ne dedi demin? Taraftarı kutluyoruz. Müthiş bir taraftarı var. 50 küsür bin gelmiş. Bunda sıkıntı yok. Ama bugün nasıl Galatasaray gitti Fenerbahçe maçında oynadı. Hakem Galatasaray'ı doğradı. Nasıl burada söylediysek bugün de bunları söylüyor. Ama dikkat edin, her derbide bir takım doğranıyor.
Şunu bana Türkiye şunun cevabını verse.
Hep bunu mu çekeceğiz biz? Bunları yaşayacak mıyız biz?
Mesela Sayın Göksel Gümüşdağ, Sayın Abdullah Avcı'ya şu soruyu sormak istiyorum. Ne oldu da size son 4 hafta bir sihirli değnek mi değdi de Türkiye'nin en mütevazi takımlarına sürekli puan kaybettiniz? Bundan sonra söyleyeceğim jenerik senaryo. Abdurrahim Albayrak'ın bir takım şampiyon yapılmak isteniyor lafından sonra Başakşehir'in süratle aşağı inmesinin sebebi Sadece zihinsel yorgunluk deyip kapatabilir miyiz? Yoksa Başakşehir'in şampiyon olması istenmedi mi o günden sonra? Başakşehir'in şampiyon olup Şampiyonlar Ligi'ne gitmesi yayıncı kuruluşun maddi menfaatlerine zarar verir mi? Şimdi bak bu soruları ben sormak zorundayım.
Hocam sorarsın da şöyle bir şey var. Şimdi Başakşehir'in, Temin Gökmen abi o konuda haklı. Şimdi Başakşehir'in arka arkaya puan kaybettiği 4 maçı da izledik. Yani Başakşehirli futbolcuların hakem tarafından bir hakkı yenilmedi.
Hakem demiyorum Apo.
Bir dakika, bir dakika hocam.
Hakem demiyorum.
Tamam bir dakika, hakem demiyor.
Apocuğum.
Bir dakika, bir dakika.
Hocam bir saniye, reklam, acil reklam. Acil reklama gitmemiz gerekiyor.
Tamam, ilk defa ağzımı açtım ya. İlk defa, evet tamam.
Maalesef özür dilerim. Reklama gitmek zorundayız.
İlk defa ağzımı açtım.
Reklamdan sonra beraberiz. Yine sürprizler devam ediyor. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül'ün görüntüsü biraz sonra Mix Zone'da izleyeceğiniz görüntü geceye bambaşka bir habercilik katacak. Bambaşka bir gündem yaratacak, onu belirtelim. Birazdan beraberiz.